Merhaba. Bir haftadır video çekmiyorum. Video çekmiyor olmamın bazı nedenleri var. Gerçekten içime kaçtım arkadaşlar. <laughs> Çünkü <laughs> bazılarınız beni falcı zannediyor, bazılarınız medyum zannediyor. Yani avukat zanneden bile çıktı. Avukatlık soruyu bile bana soranlarınız çıktı. Ve ben dedim ki yani bu insanlar beni ne zannediyor acaba deyip gerçekten içime kaçtım. Şimdi siz beni videodan görüyorsunuz ve çok teşekkür ediyorum. Tanıyor hissediyorsunuz, çok yakın hissediyorsunuz, beni seviyorsunuz. Ben de hepinizi seviyorum ama benim sizin hakkınızda gerçekten hiçbir fikrim yok. Sadece size, <laughs> yani ben çok güzel akıl veririm. Sadece size daha önce de söyledim. Bu hani ritüeller, onlar, bunlar vesaire. Başkasına iradenizi teslim etmeyin. Ben bilmem neyi ne yapayım, bana ne? Ben seni tanıyor muyum? Senin hayatında bir karar verme yetisine sahip miyim? Değilim. Bakın benim elimde pandülü göstereyim size. Ben bir şeye karar veremediğimde pandüle sorarım. Hadi ya da işte kas testi yaparım. Veya yazı tura atarım. Bunlar benim yöntemlerim. Ha diyeceksiniz ki pandülün dediğini mi yapıyorum? Hayır, pandülün dediğini falan yapmıyorum. Şu, pandül evet ya da hayır cevabı verir. Pandüle sorar mıyım? Sorarım. Pandülün dediğini yapar mıyım? Hayır. Hayır, o anda benim içime hangisi doğru geliyorsa, hayat beni hangine yönlendiriyorsa ben onu yaparım. İradenizi asla ve asla başkasına teslim etmeyin. İradenizi başkasına teslim etme durumunuz bence sorumluluktan kaçma durumunuz. Sorumluluktan kaçmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben bilmem kime sorayım, kocama sorayım, karıma sorayım, arkadaşıma sorayım, şu YouTuber'a sorayım. <laughs> Bak bu kadın da çok tatlı yani, hani buna bir sorayım. Olsun. O karar versin, sorumluluk onun olsun. Bana ne ya? Bana ne yani? Ayrıca da bu nasıl bir bonkörlüktür? Hayatının iplerini başkasına vermek nasıl bir bonkörlüktür? Gerek yok böyle bir şeye. Şimdi bugün de aslında video çekmeye, yani birkaç gündür video çekmeyi istiyorum. İçimden de açıkçası gelmiyor. WhatsApp gruplarımı da dağıttım. Hani demiştim ya işte 3-6-9 testa çalışması yapıyoruz diye. O grupları da dağıttım. Yani gerçekten kafam davul oldu. O grupları da dağıttım. Hepsini sildim gruplarımın.
Kendi kurduğum bazı gruplara. Sadece yakın arkadaşlarımla olan gruplar kaldı. Bugün sabahleyin yurt dışında yaşayan bir kızımızla konuştuk. Yani çok uzun yıllardır tanıyorum. Yüz yüze tanımasam da çok uzun yıllardır aynı WhatsApp gruplarındayız ve o benim özel bir grubum var. O da onun içerisinde. Ne zaman konuşsak depresyonda, ne zaman konuşsak depresyonda. Yurt dışında yaşıyor ve ben bugün onunla konuşurken şöyle dedim. Bizim bir grubumuzda yurt dışında yaşayan gene bir arkadaşımız vardı. Yani inanamazsınız ya, inanamazsınız. Akşama kadar deliler gibi, deliler gibi video atıyordu. Deliler gibi bir şeyler paylaşıyordu. O spiritüel şey, bu spiritüel şey, o bilmem ne, bu bilmem ne. Ondan sonra ve ben artık böyle o kadar yılmıştım ki kendi kurduğum gruptan kendim çıkmıştım. <laughs> Sonra bir nefes aldım böyle bir, bir buçuk ay. Ondan sonra ki benim için çok özel bir gruptu o. Hala devam ediyor. 5 yıldır devam eden çok özel bir grup. Sakinleştiğimde bu arkadaşım bu arada anladı. Dedi ki benden kaçtın değil mi dedi. Evet, evet yani ondan kaçtım. Çünkü bir insan bir günde bu kadar çok şey seyretmemeli. Bu arkadaşım da yurt dışında yaşıyordu. Hollanda'da yaşıyordu. Bugün yurt dışında yaşayan kızımızla konuşurken ben şunu fark ettim ki yurt dışında yaşayanlar genellikle kendilerini oraya ait hissedemiyorlar. Ve sürekli birileriyle konuşmak istiyorlar. Sürekli konuşmak istiyorlar. Çünkü böyle bir ihtiyaçları var. Neden ihtiyaçları var? Şimdi bakın ben Konya Akşehirliyim. Konya Akşehir, Konya Ovası, buğday yani. Bu Türkiye'nin buğday deposu. Akşehir'de yaşadığım yıllarda inanılmaz ekmek yerdim ve inanılmaz tatlı yerdim. Yani öyle böyle değil. İstanbul'a taşındıktan sonra benim ekmek yeme oranım düşmüş ve zaman içerisinde tatlı yeme miktarım da düşmüş. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadın yediğini içtiğini niye anlatıyor? <laughs> Ben böyle biraz dolambaçlı anlatıyorum ya. Çünkü oranın doğalı buğday. Sonra Akşehir'e taşındığım dönemde tekrar deliler gibi ekmek yemeye başladım. Akşehir'dekiler çok ekmek yiyorlar, Konya Ovası'ndakiler çok ekmek yiyorlar ama kilo almıyorlar. Çünkü oranın iklimine göre Allah gerekeni o bölgeye veriyor arkadaşlar. Oranın iklimine göre beslenmenizi talep ediyor. Atıyorum siz bir kuzey ülkesinde mi yaşıyorsunuz? Oralılar ne yiyorsa onu yiyeceksiniz. Bugün konuştuğumuz kızımız bir kuzey ülkesinde yaşıyor. Dedi ki ama dedi abla dedi onlar dedi domuz yiyorlar dedi. Dedim sen de ye. <laughs> Çünkü böyle baktığımda mesela domuz yenmeyen ülkeler nereler? Sıcak ülkeler. Demek ki sıcak ülkelerde çok bakteri üretiyor.
Çok bakteri ürettiği için de biz Müslümanlar domuz yemiyoruz. Daha soğuk olan ülkelerde domuz yiyorlar. Yiyebilirsin. Dinen sana ters mi geliyor? O zaman onun kadar yağlı başka bir şey ye. Ama o ülkeyi bedeninde taşı. Ve bir başka şey anlatacağım. Bundan yıllar önce işte Nepal'deyim. 2 sene kadar trekking botumu hiç ayağıma giymemişim. Benim böyle bir deli damarım zaten olduğu için. Trekking botumu ayağıma giydim ve bir panodan bir kız buldum. Tek başıma gideceğim yani daha. Bir panodan bir kız buldum. Eskiden panolara ilan yazılıyordu. Son gece. Kızla beraber yola çıktık. Yolda da işte otobüste bir tane kız Avustralyalıydı. Otobüste de bir tane Avusturyalı birini bulduk. Ondan sonra birlikte yürümeye başladık falan. Bana yola çıkmadan önce işte Katmandu'daki arkadaşlarım yanına çikolata al falan filan demişlerdi. Yolun devamında ben o yol arkadaşlarımdan ayrıldım. Bir gün tek başıma tekrar yola onlar başka bir tarafa gitmek istedi. Ben başka bir tarafa gitmek istedim. Ve ben grup mantalitesine uyan bir insan değilim. Biraz gördüğünüz, hani beni böyle çok samimi <laughs> falan görüyorsunuz ama ben biraz aykırı bir tipim arkadaşlar. Biraz kendimle olmayı da seviyorum. O yüzden vıt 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 bazı şeyler benim hani kafamı hallediyor. Kendi kendimle olmayı, kendi kendime bir şeyler yapmayı genel olarak seviyorum demek ki. Bir de birisi bir yere gidiyor diye kendimi oraya gitmek zorunda hissetmiyorum. Çünkü benim yanımdaki iki trekking partnerim başka bir rotadan gitmek istiyorlardı. Yol orada ikiye ayrılıyordu. Ben de diğer taraftan gitmek istiyordum. Sürü muhabbetine uymadığım için tek başıma gitmeyi tercih ettim. Tek başıma giderken de iki Yeni Zelandalı gençle tanıştım. İki Yeni Zelandalı genç dağcılar, çok iyi performansları var vesaire vesaire. Fakat 5416 metreyi tırmanacağımız gün işte herkes bireysel, çünkü orası çok zorlu bir tırmanış. Hani herkes bireysel yürüyor. Zaten hani dağda yürüyorsun ama bireysel yürüyorsun yani. Ben Nepalli şerpalarla ahbaplık ettim. Ve baktım Nepalli şerpalar torbalarından böyle pirinçli bir şey çıkarıp onu yiyorlar. Ben dedim ki ben size çikolatalarımı vereyim, siz bana onları verin dedim. Dediler ki tamam, onlar çok mutlu oldu yani hani çikolata çünkü çok pahalı bir şey ve 5000 metrenin üstündeyiz yani. Ben onların verdiği gıdaları yedim ve o gün o tırmanışı yaptığımız, yani hani tanış olduğumuz birisi daha vardı ve iki Yeni Zelandalı partnerim. Tırmanışı ilk bitiren ben oldum. İlk guest house'a yerleşip onları bekleyen ben oldum. Çünkü ben Nepallilerin yediği şeyleri yedim. Onlar dağda ne yiyorsa onu yedim. Ve şunu test ettim ki dağdayken ben mesela Türk usulü kahvaltı yapmaya çalışıyordum. Tabii çok zor yani aslında. Çapati ekmeğine kendimce işte peynirle tost falan gibi bir şeyler yaptırmaya çalışıyorum. Özlemişim herhalde. Fakat ne zaman Nepalli şerpalar gibi beslenmeye başladım dağdayken ve benim performansım, sağlığım çok daha iyi noktaya geldi. Başka bir şey daha anlatacağım ve sonra toparlayacağım, merak etmeyin. Benim amcam ve yengem çok ülke gezdiler. Özellikle amcam çok gezdi. Yani 60'tan fazla ülke gezmiştir. Bir gün yengem, bizim ailede de sağ olsunlar, yani hani bir gün yengem dedi ki biz de bu kadar gezdiysek dedi senin sayende gezdik. Dedim ya yenge ben sizi hani yıllardır görmüyorum bile, hani ne alakasın gezmenizle benim ne alakam var? Dedi ki biz dedi gezmek diye bir şey bilmiyorduk dedi. Sonra dedi işte Hacer şuraya gitti, Hacer buraya gitti duydukça dedi biz de dedi senin arkandan cesaret edip adım attık dedi. Ve benim amcam bu kadar gezen bir adam. Bir gün bana şeyi anlatıyor. İşte diyor ki ben diyor İtalya'ya gittim diyor. Bizim orada tahinli ekmek yapılır. Tahinli ekmeğe işte yağlı kuşlu da derler. Ondan sonra amcam diyor ki ben diyor işte diyor İtalya'ya gittim diyor. Bir yere gideceğim de diyor ben diyor yengene yaptırtırım diyor işte diyor yağlı kuşluları diyor. Koyarım çantama diyor. Başka hiçbir şey yemem diyor. Ondan sonra işte açtım bilmem nerede yağlı kuşlusunu yemiş, falanca yerde yağlı kuşlusunu yemiş. Ve hani benim babam çok küfreden bir adamdı ama Akşehir'in erkekleri noktası virgülü küfürdür ama kadınların da pek küfür yoktur. Ve ben dedim ki amcam böyle tatlı tatlı anlatıyor. Dedim ki amca dedim kusura bakma çok özür dilerim ama sana bir şey söyleyeceğim dedim. Dedi ki ama dedim hani kırılma falan. Dedi yok dedi kırılmam dedi sen söyle dedi. Dedim ki amca kusura bakma dedim iyi bok yemişsin dedim. Amcam böyle durdu. Dedi ki aha dedi sen dedi bunu dedi bu lafı kullandığına göre dedi burada çok önemli bir şey var dedi. Dedim ki evet amca çok önemli bir şey var. Sen İtalya'ya gitmişsin, gözlerine görmüşsün, bakmışsın ve gelmişsin. Bilmem nereye gitmişsin, gözlerine görmüş, bakmış gelmişsin. Gitmeseydin amca dedim gerek yoktu. Buradan oturup dedim internetten baksaydın yani dedim. Hiç gerek yoktu oralara gitmene. Ama dedim sen dedim eğer o gittiğin ülkenin yemeğini yeseydin dilin tadına bakacaktı, burnun kokusunu duyacaktı. Bağırsaklarına inecekti, bağırsaklarından emilecekti ve bütün hücrelerine yayılacaktı. O ülkeyi bütün hücrelerine yaşayacaktın ve sen bunu yapmamışsın amca dedim. Amcam dedi ki aa dedi hiç böyle düşünmemiştim dedi. Bir sonraki gittiği ülkede enteresan bir şekilde oranın yemeğinden yemişti ve bu şok edici bir şeydi. <laughs> Fotoğrafta çektirmiş. Sonra gittiği ülkelerde ne yaptı bilmiyorum. Tekrar yağlı kuşlusuna dönmüş olabilir. Evet, gelelim yurt dışındakilere. Arkadaşım sen eğer akşama kadar, yani yurt dışındakilerin hep söylediği şeyler, iş yerinde mobbinge uğruyor.
Hepsi de uğruyor ha. Yani benim tanıdıklarım neredeyse, benim yakın arkadaşlarım. Ondan sonra bazıları buna uğramıyorlar. Uğramayanların farkını da söyleyeceğim. Mobbing diye bir şeyden bahsetmeyenler ve bahsedenler arasındaki farkı bugün çok net olarak tespit ettim. Sen oturup akşama kadar, şimdi YouTube var. Akşama kadar YouTube'dan Türkçe şeyler izlersen, Türk marketlerinden alışveriş yapıp Türkiye'deki gibi beslenirsen, sen orada mısın? Akşama kadar Türkçe dinledin. Gittiğin iş yerinde zaten Almanca, İngilizce, Danca, bilmem ne, Flemenkçe konuşulan yerde senin zaten zihnin o tarafa geçmekte zorlanıyor. Bir kere orada Danca, Flemenkçe, Almanca, İngilizce bilmem ne konuşurken bir kere o kısmını mobbing kabul ediyorsun. Ama sen Türkiye'de değilsin ki. Sen Türkiye'de değilsin. Bir kere bir kabul et bunu. Sen başka bir ülkede yaşıyorsun. Ha işine gelmiyor mu? Dönüp geleceksin ülkene. Başka bir ülkede yaşarken Türkiye'deki gibi yaşayıp, Türkiye'deki gibi beslenip, ondan sonra da herkese ben depresyondayım, ben bilmem. Yok böyle bir şey arkadaşım. Ya orayı kabul edeceksin, bedenin bilmem ne ülkesinde, ruhun Türkiye'de. Şimdi Akşehir'de buğday yemen gerekiyor. Güneydoğu'ya gidersen acı yemen gerekiyor. Nepal'de dağdaysan Şerpa ne yiyorsa onu yemen gerekiyor. Ona göre beslenmen gerekiyor. Mesela ben Hindistan'dan Nepal'e geçişte sınırda otelde kaldığımız işte iki tane İsviçreli arkadaşım olmuştu. Hala görüşürüz. Bir tanesi çok daha yakınım. Kaç kere Türkiye'ye geldi gitti. Ben hani gitme fırsatım olmadı. Hindistan'da ishal olmuşlar. Tabii ki ishal olursun. Dedim ki siz tost mu yediniz Hindistan'da? Dedi ki evet tost yedik. Eğer dedim söz verin bana dedim, Katmandu'da oteldeyiz. Dedim ki söz veriyorsunuz bana, bir daha Hindistan'a giderseniz onlar ne yiyorsa onu yiyeceksiniz. Dediler ki tamam. Aradan işte bir zaman geçti. Bir tanesi yazdı, Hacer Hindistan'a gidiyorum. Dedim sözünü hatırlıyor musun? Dedi ki evet hatırlıyorum. Söz veriyor musun? Dedi ki söz veriyorum. Hindistan'a gitti, geri döndü. Geri döndükten sonra dedim hiç ishal olmadın değil mi dedim. Dedi ki evet olmadım. Onlar gibi beslenmiş. Gittiğiniz yerde ne yiyorlarsa onu yemeniz gerekiyor. O oranın doğa koşullarına göre en uygun şey o bölge için, insan için gerekli olan ne varsa onu yetiştiriyor ve insanlar da onu yiyorlar. Bakın etrafınıza. Artık bulunduğunuz ülkede Türkçe yayınlar izlemeyi bırakın arkadaşlar. Siz Türkiye'de değilsiniz. Benim yıllar önce İngiltere'ye gittiğimde internet vesaire yoktu. Bu işte satellite anten bilmem ne diye bir şey çıkmış. Onu da anlatmıştım galiba. <laughs> <coughs> erdiğimi zannetmiştim. Satellite antenden Türk televizyonu seyredenler oraya adapte olamıyordu. Benim mobbing diye bir şeyden bahsetmeyen arkadaşlarımın ortak özelliğini size söyleyeyim. Mobbing diye bir şeyden bahsetmiyorlar. Çünkü neden? Bulundukları ülkeye adapte olmuşlar. O ülkenin yemeğini yiyorlar. Oradaki insanlar ne yiyorsa. O ülkenin dilini konuşuyorlar. O ülkenin televizyonunu seyrediyorlar. Yani onlar bedenen ve ruhen oradalar. O yüzden de depresyona girmiyorlar. Böyle bıt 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 konuşalım, konuşalım, konuşalım ruh haline de girmiyorlar. Bir şey daha daha önce söylemiştim. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Bizim yıllardır evde beslenme tarzımız şu. Ben pazara giderim ve pazarda en ucuz ne varsa en çok ondan alırım. Çünkü Nepallilerin bir bakış açısı var. Nepalliler diyor ki doğa senin ihtiyacın olanı bilir ve ona göre üretim yapar. Çünkü doğada senin bilginden çok daha büyük bir bilgi var. Mesela bunu önce çok anlamamıştım. Asya doğmadan önce ceviz çok ucuzdu. Çok ucuzdu. Ve dikkat edin ceviz dönemlerine. Kriz gelmeden önce ceviz inanılmaz ucuzluyor. Ceviz çok ucuzdu ve öncesinde 2001 krizinden önceye aslında doğa sizi hazırlıyor. O ülkede kriz olacak ve ceviz üretimi çok artıyor. Cevizin fiyatları düşüyor. Ve ben de hani bayağı ceviz yedim hamileyken ve doğumdan sonra. Sonra Asya doğdu. Pazarda en ucuz olan şey semizotuydu. Bol miktarda semizotu yedim. Çünkü evime her gün misafir geliyordu. Benim arkadaşlarım da zaten ot çöp severler. Kimse bilmiyor ki ben dün de semizotu yedim. Bir önceki gün de semizotu yedim. Onlar için pişti zannediyorlar. Aa diyorlar, bizim için uğraşıp semizotu mu yaptın falan. Ben diyorum ki evet. <laughs> Halbuki en ucuz o yani benim. Ben o sırada işsizim yani. Ne yapabilirim ki, her gün misafir geliyor. Sonra kış dönemine geldik. Kış döneminde balık inanılmaz ucuzladı. Yani hani artık böyle sokaklarda hamsinin kilosunu 10 kuruşa, hatta 5 kuruşa bile satıyorlar. Ve ben deliler gibi gelen misafirlere sürekli balık yapıyorum. Ve bir gün kafam karıştı. Yani hani bir taraftan da bekliyorum. 2001 krizi çok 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 büyük bir krizdi. Yani hani benim bunca yıllık hayatımdaki gördüğüm en büyük krizdi 2001 krizi bana göre.
Ve benim etrafımda gördüğüm arkadaşlarıma göre bütün şirketler deliler gibi eleman işten çıkardılar. Yani benim mesela maaşım işte 2001 başında 1750 lirayken beni işten çıkarıp 500 liraya eleman aldılar. İnsanlar çalışabilmek için 500 liraya razı geldi falan gibi durumlar oldu. Ben diyorum ki ya diyorum yani bu çok büyük bir kriz. Cinnet cinayetleri olması gerekiyor ama olmuyor. Ama olmuyor yani. Çok çok ciddi bir kriz çünkü. Ve bir gün bana bir eskiden maillerle haberleşiyorduk. Bana bir şey geldi. Omega 3 yağı akıl sağlığını koruyucu bir yağmış. Ve işte İtalya'da mı ama çok İtalya lafı geçti bu şeyde de niyeyse. Neyse İtalya'da mı bir yerde bir deney yapılıyor bir akıl hastanesinde ve omega 3 yağı içeren gıdalar veriyorlar ve omega 3 yağı veriyorlar akıl hastalarına ve gerçekten çok ciddi iyileşme sağlanıyor. Önce bu bilgi geldi. Sonra başka bir yerden diyor ki işte omega 3 yağı nelerde var? Cevizde var. Mesela semizotunda çok var. Balıkta çok var. Yani ülke krize girmeden önce bir kere doğa başlıyor. Sana ceviz üretimini fazla veriyor. Cevizi ucuzlatıyor. Krizden önce sen cevizi daha bol miktarda yemeye başlıyorsun. Krize giriyorsun. Krize girdiğinde semizotu, zibil gibi yer gök semizotu yani pazarda semizotu veriyor. Yeşillik, omega 3 çok bol. Sonra balık, omega 3. O yüzden 2001'de cinnet cinayetleri olmadı. Diyeceğim o ki hangi ülkedeyseniz, hangi şehirdeyseniz bırakın bu işte oradan gelen, buradan gelen, onu ye bu böyle, bunu ye bu böyle, bunu ye bu böyle. Bütün onu ye, bunu ye, bunu ye, bunu ye, bunu, akılla beslenirsen bir süre sonra bedeninin dengesini şaşırttırıyorsun ve bir şeyler eksik oluyor. Eksik olunca da mesela kuzey ülkelerinde şeymiş yani hani bugün sabah konuştuğumuz kızımız depresyonda, depresyonun fiziksel nedenleri de var. Mesela Candida ile ilgili de bir şey paylaşmak. Burada paylaşayım nasıl olsa her şeyi laf kalabalığı yapıyorum. Candida mantarı diye bir şey varmış arkadaşlar. Candida mantarı, kızın videosunu bulup bu hemen ekleyemesem de sonra altı eklemeye çalışacağım. Candida mantarı diye bir şey varmış. Candida mantarı şeker ve karbonhidratla besleniyormuş ve siz şeker ve karbonhidrata yöneliyormuşsunuz. İnanılmaz uyku yapıyormuş, inanılmaz uyku yapıyormuş ve depresyona sokuyormuş.
Yumurtalıkların da zarar görmesine neden olabiliyormuş. Bunun çözümü de vajinal lazer yapılması gerekiyormuş ve Candida diyeti denen bir diyet varmış. Candida diyeti yapmanız gerekiyormuş. Yani daha yeşillikli, daha eski tarz, geçmişteki bizim hani paketli gıdalar yemediğimiz zamanlar var ya ki ben hani pazara gidiyorum. Pazar malları yiyin diyor yani size. Gene döndük geldik pazara. Pazara gittiğimizde de en ucuz ne varsa en fazla ondan alıp yiyoruz. Mesela Türkiye'de soğan bir anda pahalandığı zaman ben soğan yemeyi bıraktım. Yemeklerime 2 soğan koyuyorsam 1 soğan koyup bütün olarak koyup çöpe atmaya başladım. Hatta hiç soğansız yemek yapmayı denedim, o da oluyor. Evet, konumuz neydi? Kafam karıştı. Evet, yurt dışındakiler. O ülkenin dilini konuşuyorsunuz. Bir kere beslenmenizi, beslenme deyince tekrar bir şey daha söyleyeceğim. Mesela kuzey ülkelerinde, Danimarka'da bunlar sabah kalkıyorlarmış. Ekmeğin üzerine böyle bir ciğer ezmesi gibi bir şey varmış. Onu koyup yiyorlarmış, tamam mı? Ondan sonra, ve hepsi de kanlı canlılarmış. Zaten güneş yok, D vitamini düşük. Yani bir kuzey ülkesinde yaşıyorsanız depresyondayım, depresyondayım deyip dolanmayın. Tamam, domuz ciğeri yemek istemiyorsanız eğer o zaman inek ciğeri yiyin. Onlar çünkü ciğer yiyorlar. Ben olsam ben domuz ciğeri de yerim yani. Sonuçta benim Allah'a güvenim tam. Benim Allah'a güvenim tam. Neresi için ne yarattıysa ben onu yemeyi uygun buluyorum. Peru'nun bilmem neresinde ne yiyorlarsa orası için uygun olan onu yaratmış. Evet, ben onu yerim. Ya da Hindistan'da acı mı yiyorlar? Evet, onu yemem gerekiyor. İşime gelmiyor mu? Yemek istemiyor muyum? Dönerim ülkeme. Çünkü depresyonun temel nedenlerinden bir tanesi de düzgün beslenmiyor olmak, kendinizi meşgul etmiyor olmak. Kendinizi meşgul ederseniz, sabah kalkmak için bir amacınız olursa, bir şeyler üretirseniz depresyondan çıkarsınız. Şu ellerinizi meşgul ederseniz. Öpüyorum sizi. Hala abone olmadıysanız, bu kadar mıy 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 çektiğim bir videoyu bir buraya kadar da <laughs> seyrettiyseniz lütfen artık abone olun ve beğen tuşuna basın ve yorum yazın. Sağlıcakla kalın.